Merhaba, iyi günler. 9 Eylül 2023. Bugün İzmir'in kurtuluşu. Kapitalist, emperyalist sistem insan insanın kurdudur dediği gibi devlet devletin de kurdudur der. Kendisi bir yere saldıracağı zaman başka taşeron küçük bir devleti kullanır. O devletin insanlarını cephelerde ve cephe gerisinde sivil hayatta mahveder. Kazanırsa yenilen devletin varlıklarına çöker, yeraltı servetlerine, yerüstü servetlerine, onun jeopolitik haklarına, varlıklarına çöker. Eğer kullandığı taşeron devlet savaşta başarılı olmazsa, o kusura bakma ayağına bastık özür dileriz der. Orada değilmiş gibi oradan çekilir. Şimdi 9 Eylül 2023'ten geriye son 100 yılda, son 200 yılda böyle binlerce devlet, binlerce devleti kullandı. İnsanlık tarihi böyle yüz binlerce sayfa gerçekle karşı karşıya. Kitap olarak, siyah beyaz film olarak, tiyatro eseri olarak, müzik eseri olarak, savaşlarla ilgili ve barışlarla ilgili. Onun için bu kapitalizm insan doğasına aykırı bir dünya görüşü. Doğada hiçbir zaman zengin yengeç, fakir yengeç, zengin bir kaplumbağa, fakir bir kaplumbağa göremeyiz. Çok zengin bir incir ağacı, çok fakir bir incir ağacı göremeyiz. Tavuklarımız bak, bak beni nasıl severler. Yanıma kadar geliyor sülünler. Fakir bir sülün, zengin bir sülün bulamayız. Onun için devlet adamı artık son yıllarda hiç yetişmiyor. Hep siyaset adamı yetişiyor. Dünya siyaset adamından vazgeçilmiyor. Şimdi bir de başka yazarlardan, başka kültürlerden etkilenmeliyiz. İnsan tek başına yaşayan varlık olarak pek çok yanlışlar yapabilir. Tek başına, tek kitapla beslenen yazarlar, gazeteciler, toplumlar da %100 yanlış yapar. Şimdi burada bir Cumaovası bileti daha buldum. Evet. Böyle okuduğum kitapların sonuna bunları koyuyorum. Evet. Cumaovası Belediyesi otobüs bileti. 75 kuruş.
Bu kitapları okuduğum için böyle bitirdim. Bugün de yeni bir kitap. Paul Gallico, Poseydon Macerası. Böyle fantazi kitaplardan beslenmemiz lazım. Yalan kitaplardan beslenmemiz lazım. Bunlar bizim beynimize coşku verir, zenginlik verir. Hep matematik türü, efendim felsefe türü, psikoloji türü kitaplar insanı belirli bir noktada sıkabilir. Onun için biz de bu gezegende insan olduğumuz için hayalle ilgili kitaplarda okumalıyız. Onun için şiir çok güçlüdür. Şiir niye güçlü? Öyküden ve romandan. Onun için. Umutlarını yitiren insanlar bu azgın dalgaların parçaladığı gemide niye birleşmişlerdi? Acaba kader insanların gerçek yüzünü ortaya koyabilmek için mi bu kazayı hazırlamıştı? Cesurlarla korkaklar, kuvvetlilerle zayıflar bu romanda toplandılar. Ve tarihin en büyük kazasının trajedisini yaşadılar. Batmaya mahkum bir gemide onları bekleyen ölümü yaşarlarken kişiliklerini ve geçmişteki yaşantılarını bütün çıplaklığıyla sergiliyorlar. Filmi ve romanı bütün dünyada gişe ve okuyucu rekorları kıran dev eser, Amerikan romancı ve gazetecisi Paul William Gallico 1897'de New York'ta doğdu. Columbia Üniversitesi'ni bitirdi. New York Daily News gazetesinin çeşitli bölümlerinde çalıştı. Savaş muhabirliği yaptı. 1941'de yayınlanan The Snow Goose romanıyla büyük bir üne kavuştu. Tomamasina romanı Walt Disney tarafından filme alındı. Son kitabı Poseydon Macerası romanıyla ve filmiyle onu zirveye çıkardı. Bunlar heyecan verici kitaplar. Kapak Erkal Yavi, birinci baskı 1973, ikinci baskı Nisan 1974. Çeviren Aziz Üstel. Filmi bütün dünyada olay yaratan dev roman, 4 Oscar armağanı kazanan şaheser. Bölüm 1. Felaketin provası. Aralık ayının 26. sabahı 81 bin tonluk Poseydon gemisi Azor Adaları'nın 400 mil Azor Adaları'nın 400 deniz mili güneybatısında ak saçlı dalgaların kucağında ağır ağır ilerliyordu. Saat tam 7'de Lisbon'a rotasını ayarlamış, son bir aydır Noel tatilinden yararlananları gezdiren, Afrika'ya, Güney Amerika kıyılarına götüren bu dev gemi, nereden geldiği bilinmeyen dalgaların saldırısına uğrayarak bir ceviz kabuğu örneği beşik gibi sallanmaya başladı. Eski adı Atlantis olan Poseidon, yakıt depolarının üçte ikisi boş, fırtına bölgesine girdi. Poseidon dev transatlantikler piyasadan birer ikişer çekilip yerlerini hızlı, güçlü, çağdaş gemilere bırakırlarken elden geçirilmiş, sağı solu düzeltilmiş, çeki düzen verilmiş, iki kat boyadan sonra da denizlere bırakılıvermişti. Hem yük hem de yolcu taşıyordu. Yıpranmış, gününü çoktan geçirmiş dengeleyicileri belirli aralıklarla çarpan bu garip dalgalara bir türlü karşı gelememişti. Dengeleyiciler genellikle cıva olur. Böyle yuvarlak depolarda saklanır. 3 tane olur. Bir başa, bir ortaya, bir kıça konulur. Makine dairesine doğru. Onlar yani gemi baştan daldı mı dalganın içerisine, o içindeki cıva, üçlü cıva, üç tane büyük havuzdaki diyelim depodaki cıvalar gemileri dengeler. Ben de tekne kullanırken birkaç defa Akdeniz'de sert dalgalara girdim. Bir tanesi de dilim kurudu. Dilim böyle şöyle ortada tink tamam. Ne yukarı çıkıyor dilim ne aşağı iniyor. Ağzım içi kıpkuru oldu. Dilim de odunlaştı. Böyle. Ya, bu denizcilik hem zevkli yanları vardır hem de böyle heyecanlı yanları vardır. İnsanları ürkütmeyelim. Denizci olursanız olun, dünyanın en güzel anılarını, tecrübelerini denizcilikte biriktirirsiniz. Her gence, her ihtiyara, emekliye de tavsiye ederim. Lütfen denizci olun. Kolay gelsin, hoşça kalın, dostça kalın.